Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zibritlerden, yani üç katlı zibritlerden toplamadığım yumurtaları alacağız. iki günden falan toplamıyorum. Yani yumurta yemine baş başlayalı iki üç gün oldu. Yani iki üç günden beri yumurta verimleri düzenli artmaya devam ediyor. Şöyle maşallah diyerekten gold, ay, gümüş zibritlerimizin yanındayız. bir artı bir takımım var. Görüyorsunuz. Aha, iki tane var. Şuna bakmayın arkadaşlar, şu sahte yumurta. Şunu bir alalım. Maşallah maşallah. Şunları aldık. Alttakinin yanına gireceğim. Ay, korkuyorum arkadaşlar bir yandan. Evet arkadaşlar, saldıranın yanına da geldik. Bakalım şöyle kümesi var mı? Sahte yumurta. Aha maşallah. Bak biri sahte, ikisi dolu da nasıl alacağız? Gelme. Allah'ını seversen gelme bak. Allah'ın adını verdim. İki dakika bak, yumurtayı alıp gideceğim. Sana zararım yok. Kızım sana maşallah maşallah. Horoz saldırmasın diye sessiz sessiz bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şunu artık korumak için şuraya koyuyorum arkadaşlar. Geldiğin gibi şunu şuradan alıp öyle. O elindekileri karıştırma, tamam mı? Onlar gümüş zibrit yumurtası. Elimizdekiler gold zibrit yumurtası. Siz aşağıdakilere de bakalım. Şunları düşürmesen olur mu? Tutsana. Şöyle bunlara da giriyoruz. Bunun horozuna da bazen belli olmuyor. Bir tane var arkadaşlar. Aldım. Ama maalesef emişler yumurtayı, bakın. Bu yumurtadan olmaz. Burada var mı? Evet, bunlar da yok. Bir tane yumurta aldık. Aa, ben bunlardan dün de almıştım. Arkadaşlar şurada birinin biraz keyfi kaçıktı, onu düzeltmek için dün de almıştım. Bir tane ne aldım değil mi? Aha. Bir tane daha almışım arkadaşlar. Bunlar da iki tavuktan iki tane aldım. Ama tavuğun birinin keyfi kaçıktı. Yeni düzelttim arkadaşlar. Hangileri gold sibrit'ti?
Bu yukarıdakiler.
O gümüş sibrit. Bak arkadaşlar, iki gümüş sibrit, üç tane de gold sibrit. Biri çöpe gitti ama olsun. Yeriz artık. Yapacak bir şey yok. Buradaki zibritlerden yumurta topladım videosunda da görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz. Şurada abone olup da like atmayı unutmayın ha.